Modern eğitim sistemi çocukları gerçekten eğitmek için değil, onları disipline etmek, kalıplara sokmak, sorgulamayan itaat, itaatkar bireyler yetiştirmek için tasarlandı. Bugün bu fikirleri biraz açacağız. Size hem düşündürücü hem de belki rahatsız gelecek, rahatsız edici gelecek. Eğitim sistemi neden var? Gatto'ya göre modern eğitim sistemi sanayi devriminden sonra ortaya çıktı. Çünkü fabrikalara belli özelliklerde işçiler lazımdı. Uzun saatler boyunca sıkılmadan aynı işi yapabilen, emirleri sorgulamadan yerine getiren, kendi başına düşünmeyen ama verilen işi yapabilen insanlar. Yani okulların amacı özgür bireyler değil, uysal işçiler yetiştirmekti. Bugün baktığımızda hala aynı sorunları soru aynı soruları sorabiliyoruz. Neden çocuklar zil çalınca derse girip çıkıyor? Neden müfredat dışına çıkmak yasak? Neden herkes aynı şekilde sınava hazırlanıyor? Aslında sistem bize çoktan cevabı vermiş. Çünkü standartlaşmış insanlar standartlaşmış toplumlar oluşturur. Gatto sınıfta geçen yılların çoğunun boşa harcandığını söylüyor. Çocuklar asıl öğrenmeleri gereken şeyleri, şeyleri okul dışında öğreniyor. Bir arkadaşla tartışırken, bir hata yaptığında, ailesiyle vakit geçirirken ya da bir merakı peşinden koşarken. Ama okul bu doğal öğrenmeyi bastırıyor. Mesela bir çocuk resme meraklıysa ona saatlerce matematik çözdürülüyor. Ya da tarih öğrenmek isteyen bir çocuk ezber yapmaya zorlanıyor. Gatto burada çok sert, okul çocukların içindeki öğrenme ateşini söndürüyor diyor. Kitabın en sarsıcı bölümlerinden biri şu. Gatto'ya göre okulda aslında öğretilen şey dersler değil, gizli müfredat. Peki bu gizli müfredatta ne var? Otoriteye itaat et, kendi kararına güvenme, başarının ölçüsünü sınav, başarının ölçüsü sınav notudur. Merak etme, sadece sana verilen ödevi yap. Ve yıllar geçtikçe çocuklar bunlara inanıyor. Bir süre sonra kendine ben kimim, ne istiyorum sorularını sormuyor. Çünkü sistem onun adına zaten karar vermiş. Peki Gatto sadece eleştirmekle mi kalıyor? Hayır. Çözüm için şunu öneriyor. Çocukların kendi öğrenme yolculuğuna izin verilmeli. Yani merak ettiklerini keşfetmelerine, hata yapmalarına, kendi hızlarında ilerlemelerine fırsat tanınmalı. Klasik okul binası dışında öğrenme modelleri desteklenmeli. Çıraklık, projeler, gerçek hayat deneyimleri ve bol bol özgür zaman. Gatto diyor ki çocukların sıkılması öğrenmenin önündeki en büyük engel. Yani eğitim merak uyandırmalı.
John Taylor Gatto'nun Eğitimin Gizli Tarihi bizi şu soruyla baş başa bırakıyor. Gerçekten özgür bireyler mi yetiştiriyoruz yoksa itaatkar işçiler mi? Belki de eğitim dediğimiz şey ders kitaplarından çok daha fazlası. Ve belki de gerçek öğrenme sınıfın dört duvarının çok dışında. Bugünlük bu kadar. Eğer bu konu ilginizi çektiyse Gatto'nun kitabını mutlaka okumanızı öneririm. Çünkü anlattıklarımız sadece küçük bir özeti. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.